Protez kullanılarak yapılmış bir meme büyütme dikleştirme ameliyatından sonra meme sarkar mı? Evet, yine meme sarkabilir. Protez kullanılmış bir memede memenin içi sanki hiç ameliyat olmamış gibi boşalmaz ama meme dokusunun kendisi yaşla beraber sarkar. İlk ameliyat olmadan önceki hali kadar olmasa da yaşla beraber hormon dengesi değiştikçe bir farklılık muhakkak gözlenecektir. Çünkü meme dinamik bir organdır. Biz protezleri meme dikleştirme büyütme ameliyatında iki farklı plana koyabiliyoruz. Bir tanesi kas arkası, bir diğeri de kasın ön tarafı, yani gland dokusunun altındaki fasyanın altı. Ki meme farklı şekilde sarkar veya tırnak içinde yaşlanır diye ifade edeyim. Kas arkasına konan bir implantta implantın yeri çok değişmez. Yukarıda ilk konduğu yerde kalır. Ama yaşla beraber östrojen progesteron dengesi değiştikçe meme dokusu protezin aşağısına doğru sarkmaya başlar. Eğer protez fasyanın arkasına, yani pektoral kasın üzerine yerleştirilmişse, çoğu zaman bir kapsül kontraktürü yok ise kişide protez de meme ile beraber sarkar. Yani adeta daha büyük bir meme varmış da yaşla beraber sarkmış gibi bir görüntü oluşur. Diğerinde, yani kasın arkasına implant konmuşsa eğer, implant çoğu vakada yerinde kalır, meme dokusu implanttan aşağıya doğru inmeye başlar. İkisi için de çözümler mümkündür. İkinci bir ameliyatla memede oluşmuş olan sarkıklar giderilebilir. Ama her memede olduğu gibi yaşla beraber hormon dengeleri farklılaştıkça meme dokusunda ciltte bir incelme, gland dokusunun yani süt bezlerinin yavaş yavaş östrojenin etkisinin azalmasıyla yağ dokusuna dönüşmesi sebebiyle bir sarkma olacağını kabul etmek gerekir. Eğer bu hastayı rahatsız ediyorsa ikinci bir müdahaleyle tekrardan bir dikleştirme yapılabilir. Bu ameliyattan beş sene sonra da olabilir, on yirmi sene sonra da olabilir. Kişinin kaç yaşında ameliyat olduğuna, menopoza girip girmediğine, kilo alıp vermediğine göre bunlar değişebilecek şeylerdir.